Yeni bir A1 A2 parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikle bir defa açıklaması olarak okuyarak parçamızı kendi tecrübelerimizle, daha önceki İngilizce bilgilerimizle ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonra bu anladıklarımızın doğru olup olmadığını kontrol etmek için detaylı olarak, açıklamalı olarak ben sizlere okuyacağım ve anlatacağım. Hadi başlayalım. A brown sparrow. A brown sparrow lived in a nest in a tree in the middle of a beautiful garden. Every day the sparrow would wake up early, chirp a sweet tune, and fly off in search of food. One day, as the sparrow was flying over a pond, he saw a beautiful swan swimming in the water. He wanted to be able to swim like her. The sparrow started to practice his swimming skills. At first, he was clumsy, but with practice he got better and better. Eventually, the sparrow became so good at swimming that he entered a local bird swimming competition. The other birds laughed at him when they saw how small he was. To everyone's surprise, the little sparrow won the competition. Şimdi parçamızı açıklama olarak okuyalım. A brown sparrow. Kahverengi bir serçe. Sparrow serçe demek. A brown sparrow lived in a nest in a tree in the middle of a beautiful garden. A brown sparrow, kahverengi bir serçe, lived in a nest, bir yuvada yaşıyordu. In a tree, bir ağaçta. In the middle of a beautiful garden. Güzel bir bahçenin ortasında. Every day, the sparrow would wake up early, chirp a sweet tune and fly off in search of food. Every day, her gün, the sparrow, serçe, would wake up early, erkenden kalkardı, uyanırdı. Chirp a sweet tune, chirp cıvıldamak demek. Tatlı bir melodi ile cıvıldardı. And fly off in search of food. Fly off uçarak uzaklaşmak demek. Ne için? Yiyecek arama için uçarak uzaklaşırdı. One day, as the sparrow was flying over a pond, he saw a beautiful swan swimming in the water. One day, bir gün, as the sparrow was flying, serçe uçuyorken, over a pond, bir göletin üzerinde uçuyorken, he saw a beautiful swan swimming in the water. He saw, o gördü. A beautiful, güzel bir swan, kuğu gördü. Ne yapıyormuş? Swimming in the water. Suda yüzerken gördü. He wanted to be able to swim like her. He wanted, o istiyordu. To be able to, yapabilmek istiyordu. Ne yapabilmek istiyordu? Swim, yüzebilmek istiyordu. Like her, onun gibi.
The sparrow started to practice his swimming skills. The sparrow, serçe, started to practice, pratik yapmaya başladı. His swimming skills, onun yüzme becerilerini. Skills, beceri, kabiliyet demek. At first he was clumsy. At first, başlangıçta, he was clumsy, o beceriksizdi. Clumsy, beceriksiz demek. But with practice, fakat pratikle birlikte, he got better and better. O gün geçtikçe daha da iyi oldu. Better and better, gün geçtikçe daha iyi demektir. Eventually, the sparrow became so good at swimming that he entered a local bird swimming competition. Eventually, sonunda, the sparrow, serçe, became, oldu, so good at, bir şeyde iyi olmak, çok güzel olmak. Neydi? Swimming, yani yüzmede çok güzel oldu sonunda. So that kalıbında da o kadar güzel oldu ki anlamını katıyor so that kalıbı. He entered, o girdi, a local bird swimming competition. Yerel, a local, bird, kuş, swimming, yüzme, competition, yarışmasına. Yani sonunda serçe yüzme konusunda o kadar iyi oldu ki yerel bir kuş yüzme yarışmasına katıldı. The other birds laughed at him when they saw how small he was. The other birds, diğer kuşlar, laughed at him, ona gülümsediler, güldüler. When they saw how, onlar nasıl olduğunu görünce, how small, ne kadar küçük olduğunu, he was, görünce ona güldüler. To everyone's surprise, the little sparrow won this competition. To everyone's surprise, herkesi şaşırtarak, the little sparrow, küçük serçe, won the competition, yarışmayı kazandı. Evet arkadaşlar, burada açıklama olarak okumayı sonlandırıyoruz. Başlangıçta kendi tecrübelerimizle, daha önceki İngilizce bilgilerimizle ne kadar anladığımızı görmek için bir defa açıklama olarak parçamızı okuduk ve parçanın bir miktarını anladık. Burada anlamadığımız bölümleri tamamını öğrenmek ve yanlış yapmış olduğumuz yerlerin doğrusunu görmek için ben sizlere bir defa açıklama olarak okudum ve parçanın tamamına hakim olduk. Burada yeni kelimeler, yeni deyimsel ifadeler ve bununla birlikte gramer konularını öğrenmiş olduklarımız ve yenilerini öğrenerek pekiştirme imkanına sahip olduk. Böylece bir parçayı tamamen çalıştık ve öğrendik, hakim olduk. Şimdi bu öğrenmiş olduklarımızın daha kalıcı olmasını sağlamak ve daha sonraki parçaları daha iyi öğrenmemize katkısı olmasını sağlamak için bir kere daha açıklaması olarak okuyacağız ve çalışmamızı bugünkü bitireceğiz. Hadi başlayalım.
A Brown Sparrow. A brown sparrow lived in a nest in a tree in the middle of a beautiful garden. Every day the sparrow would wake up early, chirp a sweet tune, and fly off in search of food. One day, as the sparrow was flying over a pond, he saw a beautiful swan swimming in the water. He wanted to be able to swim like her. The sparrow started to practice his swimming skills. At first, he was clumsy, but with practice he got better and better. Eventually, the sparrow became so good at swimming that he entered a local bird swimming competition. The other birds laughed at him when they saw how small he was. To everyone's surprise, the little sparrow won the competition. Evet arkadaşlar, böyle parçamızı 3 defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik. Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çatpat olabilir, aklımızda çatpat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı 3 defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. 2-3 tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.